O bir çocuk ve korkabilir. Ne garip bir adamsın. Kafana göre kurallar. İnanamıyorum. Ey, ne yapıyorsun sen? Bırak beni. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bırak beni.
Hayır, sen bırak. Bir şey yapma.
Adres, film yıldızlarından biri olan Arkey'in karısıymış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.